Tarih yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan üç. Terör örgütü P K K Elazığ Bingöl Karayolu'nda asker sevki yapan iki aracı durdurdu. Eğitim sonrası birliklerine gitmekte olan silahsız erleri kurşuna dizdi. Hain pusuda otuz üç er şehit oldu. otuz üç Mehmetçiyi sevdiklerinden ayıran saldırının üzerinden yirmi yıl geçti. Ancak hayatta kalan askerlerin hafızalarından o anlar hiç silinmedi.
Oradan birine bir şeyler söyledi. Kürtçe. Geldi dedi vallahi senin beynini dağıtırım. Keleşi ağzıma dayadı, tetik düşürdü. O esnada zaten ben gittim diye kendi kendime şoka uğradım. Ben ilk geldiğim dönemlerde rahmetli annem çok çekti kahrımızı. Ben sıçrayarak havaya kalkıyordum.
Saldırıda sağ kurtulan askerler halen baskının travmasını yaşıyor. O günleri anlatırken adeta tüyleri ürperiyor.
Bizi götürmeden evveli bir sıraya dizdilerdi. Kol kola geçip e, derenin kenarına kurşuna dizeceklerdi. İşte o esnada biz her şeyin sonu olduğunu düşündük. Kelime şehadet getirdik. Sonra vazgeçtiler. Ee, işte köyün yanına vardığımızda da köydekiler işte bunlar bizim yanımızda on beş günden beri yanımızda kimseye bir zararı yok diyenler oldu. Daha sonra bizi hava kararınca tekrar dağ yoluna sürdüler. Hani nereye gittiğimizi tam detaylı bilmiyoruz. Geldi dedi vallahi senin beynini dağıtırım. Keleşi ağzıma dayadı, tetik düşürdü. O esnada zaten ben gittim diye kendi kendime şoka uğradım.
Hayatta kalan askerlerden Adanalı Erkan Omay, yanı başındaki şehit olan arkadaşlarının acısını yüreğine sindirmiş ama devletin kendilerine gazilik vermemesini sindirememiş. Öyle ki o asker şimdilerde devlete sitem eder halde.
Devlete saygımız sonsuz. Ama son dönemlerde bu Uludere kaçakçılarını özellikle dile getiriyorum. Özellikle bakın. Uludere kaçakçıları şehit gazi oldu, ben olamadım. Yani bu devlet askerine sahip çıkamıyor mu?
Saldırıdan kurtulan askerlerden bazılarına devlet gazilik verirken bazılarına bu statüyü vermemiş.
altı kişi ve yedi kişi Kata'ya gittik. Kata bizim yarımızı aldı, yarımızı almadı. Siz dedi psikolojikmen sorun yaşamışsınız, siz sağlamsınız. Yine aynı olaydan çıkıyoruz, aynı olayları yaşıyoruz. Şimdi o arkadaşlarımız gazi statüsüne girdi, bizler gazi statüsüne giremedik.
Kaçırıldıkları anda Şemdin Sakık'ın kendilerine geleceğinizden haberimiz vardı, niye askere geldiniz, öleceğinizi bilmiyor muydunuz dediğini söyleyen Erkan Omay, olayda ihmal olduğuna dikkat çekti.
Tabii bizim olaylarımızda ihmalkarlık çok büyük. Oradaki yaşadıklarımız, görüntüler, görünenler, en açık köye geldiğimizde Bir tane helikopter kalksaydı dünya kadar P K K'lı öldürülecekti. Artı belki biz de şehit olabilirdik ama o kadar ki kelle alınabilirdi. Şemdin Sakık'ın dediği de sizin geleceğinizden bizim haberimiz vardı dedi. Biz elimizi kolumuzu sallayarak meclise giriyor dedi. Bunu söyleyen kendileri. Tamam, bizdeki arkadaşlarımız şehit oldu ama ihmal üzerine şehit oldu.